Merhaba, ben Cin Ali'den Pınar. Bugün Filli Bahçe'deyim. Hava güzelleşti, çiçeklerimiz açtı. Ben de Filli Bahçe'den videoyu çekeyim dedim. Ee, yine takvimi aldım yanıma, notlarımı aldım. Bakalım Nisan ayında neler yapmışız. iki Nisan Dünya Çocuk Kitapları Günü'nde yukarıda Cin Ali Kütüphanesi'nde Sema Ateş'i konuk ettik. Kendisi bir çocuk kitabı yazarı. Ee, Tuhaf Şeyler Ormanı diye çok tatlı bir kitabı var. Çocuk edebiyatından bahsettik birlikte. Kitaplarını yazarken nelere dikkat ediyor, çizimlerinde nelere dikkat ediyor, ne tür kitaplar seviyor, onları anlattı bize. Söyleşimizi YouTube kanalımızda veya Instagram hesabımızda bulabilirsiniz. on sekiz Nisan'da Eski Zaman Pikapçısı ile bir Instagram canlı yayını gerçekleştirdik. Cin Ali'nin ablası Cin Ali'nin öyküsünü anlattı. yirmi üç Nisan'da sizleri yüz yüze ağırlayamadık. Müzemiz kapalıydı. Ama çevrimiçi bir müze turu gerçekleştirdik. Safinaz da bize eşlik etti orada. Çoluk, çocuk, büyük, kedi hep birlikte yirmi üç Nisan'ı kutladık. yirmi dört Nisan'da sivil diyaloglara konuk olduk. Ee, Cin Ali'nin öyküsünü anlattık. Cin Ali Müzesi, Cin Ali Vakfı neler yapıyor, neler yapmak istiyoruz, planlarımız ne, onlardan konuştuk. Ve tabii ki okul gruplarını da ağırlamaya devam ediyoruz. Ee, uzaktan eğitimlerimiz, uzaktan müze programlarımız devam ediyor ve bunların bir kısmı sizin desteklerinizle gerçekleşiyor. Ee, eğer bu konuyla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz, müzemizi arayabilirsiniz ya da mail yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Evet, yeni gelen düzenlemelerle Cin Ali Müzesi, Cin Ali Kütüphanesi ve Filli Bahçe on yedi Mayıs'a kadar kapalı kalacak. Ama bizlere her zaman sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Sonraki ay görüşmek üzere.